Gireriz ancak ya. Evet hoş bulduk. Ancak geldim eve demiş. Gireriz demiş. Asker köpeği. Bakalım ne görev varmış. Oradan geldim bir daha. Karakola ele geçirince geldi. Karakollar veya karakollar yan görevler açıyor. Kuleler haritayı açıyor veya bu yardım ilk yardım sarı çanta meselesini aç şöyle diyelim Burada domuz avlamışlar dayıcım kesiyor. Dedireys domuzu var ya <laughs> evde kaldı. Bir şeyler yapmak ister misin de ama etmeyeceğim inat değil mi? Hey! You! <laughs> Ne var? Oradaki silahım var. Kullanmayı biliyor musun? You know Tabi lan ne sandın? Buralarda bir soru halen soruluyor mu? Ziyadım yardım eder misiniz? <laughs> Adanemin <'nın> bu bölümünde <laughs> köpekler çok vahşi, <laughs> çete haline geziyorlar. İşlerinden biri gerçekten <gülüyor> çok tuhaf davranıyor bak. Birkaç yıl önce köpeğim kudur olmuştu. Her şeyi ısırıyordu, <laughs> kırıyordu. İşlerinden köpük saçıyordu. Avlayıp duruyor, deli gibi davranıyordu. Köpeklerden birinin kudur olduğunu mu düşünüyorsun? <gül Evet, gördüm. Aynı benim köpeğime benziyordu. On nerede bulacağımı göster. Teşekkürler ama dikkat et çetenin o diğerleri ona pek yaklaşmıyor ama sürekli yanındaki yanındalar. Ona yaklaşamıyor ama sürekli yanındalar. Lider köpeği yok et. Kendimi terminatör gibi hissettim. Bakayım bu hangi köpekten lan? Kuduz değil gibi. Aa güzel. Kuduz değil bu. Ama bu kuduz. Şimdi bu köpeklerin hepsini temizleyeceğim çünkü bana lazımlar. Hepsini değil de 3 tanesini temizleyeceğim. 1 2 2 oldu. Maşallah. Allah'tan 8 tane lazımdı. Lan, sarı bitki topladık neyse. Bak bir tane daha geliyor. Gelmeyin oğlum lazım değilsiniz. 10 dakika ya. öyle değil misin kanka geliriz ancak. Ne öyle değil misin? Şimdi şu şey nerede? Ha, burada. Kaplan derisi lazım. Kaplanları görmezden geldik. Şimdi tekrar kontrol edelim. 1, 2, tamam. 3, 4, tamam. Buraya kaplan derisi lazım. Buraya bir şey lazım değil. Geriye son hayvan olarak kaplan derisi kaldı. Onu da artık başka zamana. Adam haber vereceğiz büyük ihtimal. Nasıl diyeyim ya? Kuduz mu? of your problemi çözdük. But in kimse çöpü gördü mü ama zaman bu durumda you? onlar bilmiyor da. Hayır ama azıcık müdahale etsem hemen bulur beni. Gidip bir, bir pompadan <laughs> olacağım. Not so funny. Uh, komik olan? Oo, şimdi gidip geliyorum Bye. Bye. Sana da bye. <laughs> Pompalamaydım deyince güldük ya neye güldün dedi adam gerçekten bizi vuracak kuduz olsak Olmuş gibi olsak Aşağıda bir görev daha varmış Hocam ona değil bak buna Heh. Aha Berfin gelmiş ismin anası var Hadi gidelim Ya dur O kadar sandık topladık Satalım bari Şimdi kendime not kaplan bul. Hangi hayvan istiyormuş bu? Şey köpek balası. Sen köpek balası gördün. Ben sniper'ın yerini alacağım. Bize şu lazım rahat ateş edebilmek için 8'e de bas. Yay kullanmadın. Görev başarısız. <laughs> Motoruma takıldı ya. O kadar köpek balığı var ilk takılan görev eşyası oldu. Görevde öldürmem gereken köpek balığı motora takıldı. Lan altında bir daha varmış. Bak bunun taktiği var. Suya iniyorsun. Sonra da sudan çıkıyorsun. Hem yaklaşmış oluyor. Lan tek attım. Taktik yandı. Filnes hoş geldin. Aleykümselam. Aa yaşlandık. görev için olan bu. Nereden anladım diye sorarsan ikinci yok ok ölmedi. Hemen alıp çıkarsam iyi olur. Katil çöpek balığı. Heh tamamdır. Teşekkürler fil destekler hoş geldin. Emin olalım ben kanım Çoğunlukla unutuyorum o yüzden şeyi 2-3 kere selam veriyorsam. Bilin emin olamadığım içindir. O kadar şey var bula bula okum ürettik yani neyse. Hiç yoktan iyidir. Şimdi bu taraf tamam bu taraf tamam. Şu var onu geç. Buna gidelim. Aşağıya mı gitsem acaba ya bu sonucu mu? Herhalde şurası sonucu olması lazım. Şöyle bir adayı daha sonra yapıyoruz diye hatırlıyorum. Abi benim bilgisayar senin bilgisayarın markası neydi? Casper Excalibur. Bak ayı buldum. Görüyor musun? Şu an lazım değil ya. Neyse 3 tane kaplan. Hadi bakalım kaç FPS bilmiyorum ki ama ben de yayınmayın da çık yani FPS'in kötü olması normal şahsen bana sormayın o yüzden FPS meselelerini düşman bölgesine gelmişim girebilirsem içeriye gireyim Ne buradan iş var gitti. Sıradaki. Alayım ya. Bir daha gelmeyin. Ha güzel. Zaten gideceğim demiş. Farkı kaç bu? 3. Teşekkür ederim mesaj attığın için. Daha fazla mesaj at. bunlardan bir tanesi yıldızlı diyecektim ki yıldız olan tepede güzel içinde ne var ok oh, var oh. gereksinimleri ne o oh, hatırlamıyorum ki ama eski oyun olduğu için çok fazla bir şey isteyeceğini sanmıyorum Az daha gözüküyordum, bilim kavlayıcı. Şu adam beni görmedi çünkü aramızda tahta var. Oraya şu zırhdan önce ulaşırsam iyi olur. Hatta şöyle bir şey deneyeceğim. Arkanda. Dönmüyor. Tamam bir tane daha zırhı var. Ah Seyit teşekkür ederim. Torrent'ten indirdim aynı. <laughs> Heh bunu özellikle bıçakla öldürmek zorunluydu. Müslüman mermisini verdin bana. Verdim. Tamam. Oy, ucuz kurtardım valla. Seni mıncıklayalım içinden ne çıkacak? Seyit takip için teşekkürler Yılmaz Yıldırım. Takip için teşekkürler ama Yılmaz niye mesaj atmadın? Veliyes beyni atıyormuş yakaladım. Ama arkadaşlar lütfen sohbet edelim. Burası çayın oynarken sohbet etme yeri. Rica ederim. Size basit geliyor ama Allah'tan büyük bir encil değilim. At yazarı nasıl yoksa? Benim amacım şu an gördüğün gibi hikayen oynarken aşağıdaki Eee kısımda mesaj atma yerinden gelen mesajlara cevap vermek. Buradan ona Aha aşağı düştüm. Şöyle bir şey denesem. Heh, tamam oldu. Yeni neredeymiş? Şurada. Ben de ilk gördüğümde Far Cry 4 sandıydım. Far Cry 4 sanamazsın. Sebebini söyleyeyim sana. Onun ekranı daha farklı. Haritası mesela böyle gözükmüyor. Silaha benziyor bir tek. Sağlık göstergesi böyle değil. Şey böyle değil. Kiti böyle değil. İkisinde oynadıysan az çok biliyorsundur. 110 küpüm var. Abi de küp ne iş yarıyor? Ha, oradan tıkladığın zaman üstüne tıkla puan kullan var. Puanı kullan yapıp bana gönderebiliyorsun. Küp dediğim büyük ihtimal o. Çok önemli mi bilmiyorum. TikTok işte. Teşekkür ederim. Sait ve Filiz. Daha mesleğinden başka şey dördü, beşi ve primeri oynadım. Ben de oynadım ama daha YouTube videosunu çekmedim. YouTube'a dördüm videosunu çektim sadece. Profilimde YouTube linki var. Şu aracı almadan önce haritamı bakmak istiyorum. Tamam. Şuraya gidelim. Oraya ele geçirelim. Oradan sonrası yok zaten. Şöyle yok.